Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Find Out oynuyoruz. Annem de yanımda.
Merhaba arkadaşlar. Evet, değişik oyunlarla gene geliyoruz tabii videolarla. Şimdi bu oyunu bulduk arkadaşlar. Güzel.
Arkadaşlar böyle bir nesneleri bulmaya çalışacağız. Hemen sadece nesneleri bulma deyip geçmeyin arkadaşlar. Çünkü öyle bir şey değil. Bir şeyleri çözerek o nesneleri bulacağız arkadaşlar. Şifreleri falan. Gördüğünüz gibi şimdi bu nesneleri bulacağız. Ee, bakın gördüğünüz gibi kuş bize vermiyor bunu. Bir şey yapmamız gerekiyor. Anne şifre gireceğiz.
Oo, çok zor. Nereden bulacağız şifre? Şifre numarasını bulacaksın.
Ve bak. Buraya bir şey konulacak. Aa bak bir tanesini hemen.
Ha, C D Aa,
Anne bak burada. Onun şifresi burada.
evet, üç tane. Bir dakika.
Hmm, arkadaşlar şimdi bu on, yirmi, otuz, elli, altmış.
Hiçbir şey anlamadım.
Bak sanırım ben anladım. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, üç, üç, yüz otuz üç olabilir. yüz otuz. Açıldı.
Aa.
Arkadaşlar hiç bilmiyordum.
<laughs> Tesadüfe buldu yani abi.
Tesadüfe. Çok tesadüfe.
Ne hesapladım ben onu bile anlamadım.
Anne şuradan böcek geçti, gördün mü?
Evet. Ay gene.
Ay! Ay arkadaşlar çok kötü. Bu bereyi bize vermiyor.
Aa, kalorifer böceği.
Ay anne geçiyor, çok çirkin.
Evet. Hadi çabuk bul şunları. Neyi buluyoruz biz? Neleri buluruz?
Çorap bulacağız. Aa, bunu yapabiliyorum. Bunu telefonumu şarja takacağım. Bu olsun şarjı.
Hı, orada bir şey.
Aldık.
Heh, onu bulduk. Şimdi
Şu bereyi almamız gerekiyor. Bak bak.
burada sümüğü mü var?
Nefesini tutuyor.
Aa. Heh.
Kalktı.
Aa. Nereden akıl ettin onu?
Bilmiyorum, kırmızı oldu, ben de tuttum.
Heh.
Ah.
İşte kaseti buldum.
Bak.
Aa, kuşu kaçırdın.
Ama kuş uçtu.
Kasette ihtiyacımız var mı?
Aa, çok zevkliymiş ya Tesa.
Yok. Bak şu kalemi istiyor. Şimdi şunun çorabını almamız gerekiyor.
Şimdi bunu yatıracak mıyız? Nasıl alacağız? Rüzgar mı çıkacak?
Alabileceğim.
Ama rüzgar çıkınca daha çok sarılır. E, sı- sıcak olması lazım ki o yorganı açsın.
Ay şurada garip böceği geçiyor çok.
Ee, çok tiksinç gerçekten.
Kapattım şurada. Sanırım hava sıcak.
Şuna
Perdeleri kapatsak.
canım.
Olmuyor.
Tuz, tuz. Tuzla ilgili bir şey mi var acaba?
Tuz mu?
Hapşırtma. <laughs> Sallıyorum.
Bak şunu. Bak burada bir şey var.
Onunla ilgili bir şey var.
Ay şurada kalorifer böceği geçiyor. Dokundum.
Yeter artık Azra tamam. Ne olabilir Azra?
Bilmiyorum ne oynuyor.
Şuralarda. Bak buralarda hiçbir şey yapmadık.
Hani böyle dokunmayla olmuyor.
Tamam hadi sen yap.
Şöyle şunu şöyle fişten çıkarsak.
Yastıkla ilgili falan. Ayıcık.
Ayıcık, ayıcık da olabilir. İçini kesebileceğimiz bir şey var mı?
Ben görmüyorum.
Yalnız bu biraz kötü. <laughs> Keseceğim. Bak şunla bir şey olması gerekiyor. Değil mi?
Yani.
Bak.
Bunları kullanamıyoruz bu aşağıdakileri.
Bak bir de bak. Anne bunun içinde bu. O yüzden bunu açmamız gerekiyor.
Evet. Heh. Hayır.
Çantayı kapatıp açıyor.
Bunu kesmemiz lazım paket.
Çıkmıyor.
Ama hiçbir şey oynatamıyoruz ki.
Evet.
Her şey kolay gidiyordu.
Arkadaşlar yanlışlıkla bir tenis topu aldık. Video oraya çekmemiş.
Bir şey olmaz.
Şurada arkadaşlar. Perdenin orada aldık. Tamam canım, ipucu yok, anladık.
Tamam hadi diğerlerine yap.
Evet şimdi diğerlerini yapalım. Bak yıldız bulmamız gerekiyormuş.
Şimdi beyaz olanlar kaldı. Yıldız ve çorap.
Beyaz olanlar derken.
Beyaz olanları alacağız. Anladın mı?
Evet biliyorum.
Sarıları yaptıklarımız.
Arkadaşlar yıldız nerede olabilir?
<clears throat> Ah!
Ah çorap. Nasıl buldun?
Bastım direkt oraya açıldı.
E biz yüz defa denedik, niye olmadı?
Ne bileyim ben. Bak elim değsin şuna hemen. Şu böcekle alakalı bir şey var herhalde.
Sanırım böcek buraya yiyecek, açacak.
Nasıl?
Aynen öyle. Böceğin dikkatini çekeceğiz. Anne. Böcek yukarıya gelip şunu ısırıp açacak paketi.
Acaba?
Hı hı. Kesin öyle.
Bir tek o kaldı değil mi?
Evet.
Ha, bu. Şu tuzla alakalı mı acaba? Tuz mu dökeceğiz oraya?
Hani o bir tuz. Fiş tarzı aletini tekrar alabiliyormuşuz.
Yani
Kaseti ben tekrar içinden alabiliyor muyum?
ya bırak, ne yapacaksın kaseti alıp?
Şunu açalım. Belki sesi duyuyor da duyar. Şu terlikle ilgili bir şey var gibi geliyor.
Yani bana da ama. Ya da bu mu acıkacak? Uyandıralım.
Hani uyanık zaten.
Ne uyanı be, bu uyuyor horul horul.
<laughs> Dik bir şekilde uyuyor.
<laughs>
Açıyorum. Arkadaşlar şöyle... Anne!
İşte çıkarttı.
Yaptı arkadaşlar.
Biz dedik ama o hamam böceğiyle alakalı diye, o yiyecek dedik.
Evet. Aa bak artık gitti hamam böceği. Evet, rahatlayabiliriz.
Şimdi yıldızı bulacağız arkadaşlar.
Şöyle tıklayalım. Bence bu ayının içinde. Diyorum ben.
Bunu da böyle böyle defalarca yapalım ya da bunu bunu.
Vuralım. Şu anda arkadaşlar defalarca vuruyoruz.
<clears throat>
Kesebileceğimiz bir alet yok.
Biz en iyisi
Arkadaşlar deniyoruz şu anda.
sola sağ. Heh.
Aa!
<laughs> Aa, bulduk.
Bulduk.
Yaşasın. En sonunda tamamladık.
Aa, burayı tamamladık arkadaşlar.
Evet. Şimdi sonrakini de yapalım. Hadi, çok heyecanlıymış.
Evet.
Arkadaşlar gerçekten kolay gibi gözüküyor ama çok da heyecanlı ve zor.
Evet, çok heyecanlı. Zor. Wow.
Wow, güzelmiş.
Kap
Ben valla ben bunu beğendim.
Aa bak, kaptanın şapkasını alınca kızıyor. Kı almaya çalışınca.
O zaman başka bir şey yapacağız.
Bak. Bunu buldum. Bak bak. Dur dur.
Ah,
Anne rastgele para buldu. Bak bunu doldurmamız gerekiyor. Bak burada görüyor musun? Bak burada bir şey damlıyor, ben buldum.
evet.
Bunu buraya koyarsam damlaya damlaya göl olur.
Evet, gerçekten doğru.
Bak şu gaz...
Ah,
Anne sen rastgele bir şey buldun, niye bu kadar?
Aa, balık da istiyorum.
Değerli öğe mi elde et?
Bak bu değerli bir şeymiş.
Evet arkadaşlar, farklı bir renk.
Bak bak gazozu alabiliyoruz. Buna karşı bana altınları verir misin?
Evet, hemen al.
Aldım. Ya bunda anne öyle bir şey yok, hemen al gibi.
Bu oldu herhalde.
Şu kalem kutuyu alabilir miyim?
Ah.
Ah, aldım. Şimdi ne istiyormuş? Bak bu, bu nerede var? Anne! Neden bu kadar çabuk bulmak zorundasın? Bak burada bir harita var.
Evet, dur bakayım. Aha.
Arkadaşlar, ah mu?
Aha.
Anne haritayı yak.
Gitmiyor harita. Ne yapacağız?
Anne ne yapıyorsun? Ver şu mumu, bırak.
Ah, bırakınca yaktım.
Bak yaktın işte. Aa, çabuk şapkaya.
<laughs> Arkadaşlar bir tek bıçak kaldı Azra.
Yes. <laughs> Bunun minik bıçağı nerede?
Bıçak. Bir tek bıçak kaldı. Bu nerede olabilir?
Anne halının altında.
Evet olabilir.
Açmayı dene bakayım.
Neden?
Halının altında, halının anne.
Ah.
Ah!
Aha. Onu da bulduk.
Ağzına sakla.
Tesadüfe buldum.
Anne tıkla her yere, sen şanslısın. Anne bıçak var şurada. Bunu çekebiliyor muyuz? Hayır. Anne şu değil mi bıçak?
Değil işte, o değil, o farklı.
Arkadaşlar. Anne onu galiba sivrilteceğiz. Sivri yapacağız.
Yok zannetmiyorum Azra. Vallahi bu.
<laughs> Yine yaptım zannettim. Adam öldü.
Ha, ne olabilir başka?
Yalnız adamın gözü düşmüş.
Evet. Aa, başka olan. Hepsini yaptık değil mi? Aa, bu da varmış daha.
Aa. Bak bu kesin anne şu halıda bir şey var.
Evet ya. Hiçbir şey yapamıyoruz ki. Ben anlamadım. Ah, işte buldun Azra.
Ah! Bıçağı buldum.
Dedin zaten o halıda bir şey var diye. Azra hadi şunu da bul. Bu ne ama, ben telefon değil mi bu? O da örtün, örtünün altındadır diye düşünüyorum.
Hayır, bu bir kart. Arkadaşlar örtüye tıklıyoruz.
Bana da buradaymış gibi geliyor. Ama pek çıkacağı benzemiyor.
Ya örtüde ya burada. Aha burada. <laughs> Arkadaşlar ya.
<laughs> Yaptık arkadaşlar.
Gözümüzün önündeymiş, görmüyoruz ya.
Evet.
Süper. Hadi bir tane daha oynayalım.
Tamam arkadaşlar, isteyin bir tane daha oynayalım.
Arkadaşlar bu son. Evet. Bu son. Biz bunu ama devam edelim Azra. Ben bunu çok beğendim.
Evet, buna devam edelim.
Bakalım.
Ve az reklamlı.
Evet çok güzel. Süper. Süper süper bir oyun.
Ve wow.
Çok karışık.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlara bunun bir de e, bir tane bir e, bölümü var. Onu size göstermek istiyorum. Bir yarışmacı gibi bir şey arkadaşlar. E, böyle değil ama farklı bir türlü. Sizin çok sevebileceğiniz bir şey. Anneme ben bunu göstermiştim daha önceden. Anne bak, bunun önünü dönmesi gerekiyor.
Hmm. Bir şey söyleyeyim. Bak.
Aa.
Aldım. Ah.
Aa, anne.
Dokundum. Ah alıyorum. Ah. <laughs> Alıyorum alıyorum.
Anne şu. Ben de aldım.
Evet. Şöyle dokunalım. Aldıkları. Aha.
Aa bak, orada bir şey yapacağız.
Burada bir şey var. Bu mu? Bu mu?
Aşık ol. Nereye dokununca oldu? Hani?
Bir şey yiyecek mi?
Anne bak, şu yemi almamız gerekiyor.
Evet işte bunu birisi kancalı bir şey alınması lazım. Bunu almamız lazım.
Anne değerli nesne buldum.
Evet. Buldum arkadaşlar. Aa yaratık.
Anne.
Aa. Bak çiçek açtı.
Anne buna çabuk bu çiçeği göster.
Hı hı. Onunla alakası yok bence.
Ama bir şeyle alakası olmalı.
İşte çiçeği aldık.
Çiçek var mı?
Çiçek açtı çünkü.
Ah, al onu.
Bir şeylere basıyorum habire bir şey oluyor. <laughs>
<laughs> Bir şeylere basarak bir şey yapıyoruz.
Arkadaşlar biz ne yaptığımızı gerçekten bilmeden yapıyoruz.
Anne şurayı tam kapatma.
Yani ne yapıyorsak bilmiyoruz. Ya ben bilmiyorum en azından.
Ben de. Yani.
Bir şey yapıyorum ama yani sadece tahmin ediyorum ne o. Aha. Bunu ne yapıyorum?
Anne bak, burada bir yer bir yer açtın.
Neresini açtım hani?
Bak şuraya açtın.
Yo. Ah.
Ah. Al çabuk yemeği, yemi al. Anne yemi al.
Nasıl alacağım? Heh.
Bak sen burada bir yer açtın.
Aa evet. Baya baya bir yer açmışım ben.
<laughs> Bu kasadan da bir şey almışsın anne.
Tabii ben her yerden bir şey.
Aa buldum. Bunu ayna bak şuraya tutturacağız. Bu aynada kendini görecek ve biz bunu alacağız.
Aa Azra çok akıllıcaydı. Aa, bitmiş hemen. Arkadaşlar ya çok zevkliydi. Ama bu seferlik burada bitiriyoruz.
Hayır bitirmiyoruz. Ee, ben bir anneme ve size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu da değil.
Aa, bir tane kalmış oyun. yirmi dört yirmi beş diyordu.
Arkadaşlar bir saniye hemen açıyorum. Arkadaşlar şimdi size bunu göstereceğim. Şu anda bir rakip arıyoruz arkadaşlar. Bir tane rakip bulduk. Rakipten önce e, çabuk anne farklılıkları vur resim.
He, rakipten önce bulacağız arkadaşlar.
Evet. Buldun mu? Çiçek.
Niye burası işte? Niye kabul etmiyor?
Aa dur çok fazla bastığımız için.
Tamam.
He sanırım anne bu saçı o kabul etti.
Ah, kazandık arkadaşlar.
Ah kazandık. Erkek çocuğun saçı. Su. O da iki bulmuş anne, biz dokuzuz, hadi bir tane daha bulmalıyız.
Ha, biz bitiyor mu sonra?
Evet. Biz dokuzuz. Kazandık.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman videomuz da bu kadar olsun anne.
Evet. Bir dahaki videomuzda da farkları bulla başlayabiliriz arkadaşlar.
Evet. Bir sonraki videomuzda evet.
Ama ötekini çok beğendim arkadaşlar. Öteki çok, ya bu oyun da çok güzel. Bence biz bu oyunlardan devam edelim.
Arkada e, bir şey söyleyebilir miyim anne? E, bunun e, bu bizim yaptıklarımızın büyük serüvenleri var. Daha büyüğü anne falan var.
Oo.
Bunları bir sonraki videoda oynarız.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Şimdilik bay bay arkadaşlar.
Hoşça kalın.